Merhaba arkadaşlar. Temel Bilgi Teknolojileri programının bugünkü bölümünde ofis yazılımlarının genel özelliklerinden ve ofis ailesinin bir ürünü olan kelime işlemcilerden bahsedeceğiz. Bu konuda bilgi almak için konuğumuz Anadolu Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Öğretim Görevlisi Emre Kaçmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emre Bey, ofis yazılımlarının genel özellikleri hakkında bize kısaca biraz bilgi verebilir misiniz?
Ofis programları genel olarak bir kelime işlemci program, bir hesap tablosu programı, bir sunu programı, bir veri tabanı programı ve bir e-posta yardımcı programından oluşmaktadır. Bu ürünler içerisinde dünyada en yaygın kullanılanlar Microsoft Office grubu ve OpenOffice grubudur. Herhangi bir ofis ortamını açtığımızda dosya adını verdiğimiz birimler bize çalışmamızda yardımcı olur. Dosyalar için bilgisayar tarafından atanan standart isimler mevcuttur. Bu isimler daha sonra kullanıcı tarafından değiştirilebilir. Örnek vermek gerekirse Microsoft grubunda kelime işlemci program için belge, hesap tablosu programı için kitap, sunu programı için sunu verilen standart isimlerdir. OpenOffice uygulamalarında ise bu dosyalar isimsiz olarak adlandırılır. Office programları başladığında program penceresi açılır. Bu program penceresi bir menü çubuğu, bir başlık çubuğu, bir durum çubuğu ve programın kendisinden oluşur. Office programlarının bir sonraki nesli olarak adlandırabileceğimiz bulut bilişim teknolojilerinden de faydalanmak mümkündür. Bulut bilişim teknolojilerinde bilgisayarımıza kurmaya gerek kalmadan internet üstündeki ofis uygulamalarından faydalanabilir ve gerektiğinde internet üstünden diğer kişilerle paylaşımı açarak çoklu çalışmaya olanak sağlanabilir. Bu hizmeti birçok kuruluş vermektedir. Ofis grubuna göz atacak olursak veri tabanı programı, hesap tablosu programı, sunu programı ve kelime işlemci programını burada görmekteyiz. Programı açtığımızda düz bir ekran yukarıdaki menülerle bize yardımcı olur. Bulut bilişim kavramına baktığımızda da bize yardımcı olabilecek öğelerden bir tanesi Google Docs'tur. Google Docs'ta hesabımızla oturum açtığımızda bir kelime işlemci program, bir sunu programı, bir hesap tablosu programı, bir çizim programı yaratabilir. Bunu diğer kişilerle paylaşabiliriz. Bir özellik de yine Google Docs'tan faydalanabileceğimiz bunları internet üstünde depolama imkanını olanak sağlamasıdır.
Peki tekrar sözcük işleme programlarına geri dönersek, Sözlük işleme programlarının genel özellikleri nelerdir acaba?
Sözcük işleme programları metin yazmak olarak tanımlansa da aslında yazılan bir metni düzenlemek, metinle beraber üzerine eklediğimiz tüm görsel nesneleri düzenlemek ve bunlarla bir belge oluşturmak maksadı ile çalışmaktadır. Program açıldığında sayfa üzerinde bulunan menüler bize yardımcı olur. Bu menüler araç çubuğu dediğimiz öğelerin üstünde ikonlar halinde de karşımıza çıkar. Özellikle MS Office'in son sürümlerine dikkat ettiğimizde artık menülerin direkt araç çubukları üzerinde bulunan ikonlardan oluştuğunu ve bizim kullanımımıza olanak sağladığını söyleyebiliriz. Menülere bakacak olursak dosya, giriş, ekle, sayfa düzeni, başvurular, postalar, gözden geçir ve görünüm bize MS Word kullanmakta yardımcı olur.
Bu menülerin işlevlerinden kısaca bahsedebilir misiniz bize?
Tabii menülere bakacak olursak dosya menüsünden başlayalım arzu ederseniz. Dosya menüsüne baktığımızda en önemli özellikler kaydetme ve farklı kaydetme. Yarattığımız bir belgeyi bilgisayarımızın herhangi bir depolama ünitesinin üzerine kaydetmemizi sağlıyor. Yeni oluşturduğumuz bir belgeyi kaydet dediğimizde bir pencere açılıyor. Bu pencerede hangi depolama ünitesinin üstüne, yani bilgisayarımız içinde bu belgeyi nereye, hangi ad ile ve hangi tür ile kaydedeceğimiz soruluyor bize. Kolay kullanım özelliklerinden bir tanesi olarak belki araçlardan bahsetmek mantıklı olur. Kaydetme özellikleriyle beraber genel seçeneklere bakacak olursak belgemize iki farklı türde parola verme şansına sahip oluyoruz. Açma parolası verdiğimiz bir belgeyi parolasını bilmeyen bir kişi tarafından açılmaması olanağı sağlanıyor. Değiştirme parolası ise biraz daha farklı. Değiştirme parolası verdiğimiz bir belge farklı insanlar tarafından açılabiliyor, üzerindeki bilgilerden faydalanılabiliyor ve fakat üzerinde değişiklik yapmak için bu parolaya ihtiyaç duyuluyor. Yine devam edecek olursak dosya menüsüne, bilgisayarımıza daha önce kaydettiğimiz herhangi bir belgeyi açmak ve üzerinde tekrar çalışmak için aç ikonunu ya da çalıştığımız belgeyi kapatmak için kapat ikonundan faydalanabiliyoruz. Yazdırma yine bizim için önemli seçeneklerden bir tanesi dosya menüsünde. Belgemizin çıktısını almak istediğimizde kullandığımız bir menü fakat birçok farklı özelliği de içinde barındırıyor. Yazdır demeden önce bilgisayarımıza bağlı bulunan herhangi bir yazıcıyı seçmemiz, kopya sayısını belirleme imkanımız var. Belgemizin tümünü ya da belirli sayfaları seçerek yazıcıdan çıktı alma imkanı veriyor bize bu menü. Ayrıca dikey ya da yatay yönlendirme, kağıt tipini belirleme ve sayfa yapısı ki bunu biraz sonra menülerde yine göreceğiz ama belgemizin kenar boşlukları ve cilt paylarını ayarlamamıza olanak sağlayan kısım oluyor.
Kaydet ve gönder seçeneğini seçersek eğer e-posta programı ile ortaklaşa çalışarak belgemiz kaydoluyor ve Outlook'umuza atılıyor. Böylelikle direkt gönderebiliyoruz.
Peki biçimsel özelliklere hangi menüden girebiliriz?
Metnimizle ilgili biçimsel tüm özellikleri giriş menüsünden yapıyoruz. Giriş menüsündeki ilk seçenekler kopyalama yapıştırma ya da kesme yapıştırma üzerine. Fakat ben seçtiğim herhangi bir teksti mouse'un üzerinde sağ ile tıklayarak kesme ya da kopyalama şeklinde kullanmayı daha rahat buluyorum, daha kolay buluyorum. Burada kullandığımız öğelerden bir tanesi de biçim boyacısı. Öncelikle isterseniz biçimsel bazı değişiklikler yapayım. Mesela yazı tipimizi değiştireyim. Yazı büyüklüğümüzü değiştireyim. Belki kalınlaştırabiliriz. Eğer bu biçimdeki bir metni biçimini diğer öğelere kopyalamak istiyorsak, biçim boyacısı bu konuda çok yardımcı oluyor. Öncelikle biçimini örnek almak istediğimiz herhangi bir harfin yanında cursor'ımızı tıklıyoruz. Yukarıdan biçim boyacısını seçip o biçimi uygulamak istediğimiz teksti seçmemiz biçimin aktarılmasını sağlıyor. Biraz önce yaptığımız gibi hemen giriş menüsünün yan tarafında bulunan yazı tipi menüsünden farklı yazı tiplerini seçebiliyor, yazı tipi büyüklüğünü değiştirebiliyoruz. Ayrıca bize yardımcı olabilecek özelliklerden birkaçı da burada sıralanıyor. Mesela metnimizi, seçtiğimiz metni kalın yapmak ya da kalınlığı kaldırmak, İtalik yapmak ya da aynı şekilde kaldırmak ya da alt çizgi. Hatta alt çizginin çeşitlerini de buradan seçebiliriz. Farklı şekillerde alt çizgiler sağlayabiliriz. Eğer gerekiyorsa bir kelimenin ya da bir paragrafın üstünü çizmek, üzerine tek bir çizgi koymak için bu menüden faydalanabiliyoruz. Yine alt indis ya da üstel bir ifade yazacaksak kullanabileceğimiz kısım yazı tipi menüsünde bulunuyor. Aynı zamanda yazı tipi menüsünde seçtiğimiz metni renklendirebileceğimiz kısım da var. Hemen yan tarafta paragraf ayarlarına ulaşıyoruz. Paragraf ayarlarından belki de en fazla kullanacağımız iki yana yaslamak ki metnimiz nispeten daha düzgün görünsün. Bunun dışında madde işaretleri ve numaralandırmadan da buradan faydalanabiliyoruz.
Stiller, biraz sonra gerçi konumuz gelecek ama farklı stilleri seçmemizi sağlıyor. Giriş menüsünde yine kullanılabilecek menülerden bir tanesi bul ve değiştir. Metnin içinde aradığımız bir teksti bulmamızı ve eğer gerekiyorsa seçtiğimiz o teksti farklı bir tekste değiştirmemizi sağlayan kısımda bul ve değiştir menüleri olarak karşımıza çıkıyor.
Belgemize görsel öğeler ekleyebilmek için ekle menüsünden yararlanabiliyoruz, değil mi?
Evet, ekle menüsü klavyemizde bulunmayan neredeyse her şeyi belgemize eklemek için kullanacağımız menü. Bir kapak sayfası, boş sayfa ya da bir sayfa sonu ekleyebiliyoruz. Eğer gerekiyorsa içinde sayısal ya da alfa karakterleri içerecek bir tablo ekleyebiliyoruz. Resim, şekil ekleyebileceğimiz alan burası. Yeni öğelerden bir tanesi Smart Art. Belli şablonlardaki grafikleri eklemek için kullanabileceğimiz alan. Bunun dışında eğer gerekiyorsa grafik ekleyebilmek için kullanıyoruz ekle menüsünü. Ekran görüntüsü de bilgisayarımızdaki herhangi bir öğenin görüntüsünü alıp belgemize eklemek için kullanacağımız yine yeni özelliklerden bir tanesi. Bunun dışında sayfamıza alt bilgi ya da üst bilgi ekleyebiliyoruz. Sayfa yapısında belirlediğimiz üst ya da alt boşluğa eklediğimiz bu bilgi kendini tüm sayfalarda tekrar ediyor. Bir alt bilgi ekleyebiliriz belki. Belgemize deneme adını verdiğimiz bir alt bilgi eklediğimizde bu metin kendini belgemizdeki tüm sayfalarda tekrar ediyor. Eğer herhangi bir sayfadan bu metni kaldıracak olursak belgenin tüm sayfalarından kalktığını da görme şansına sahibiz. Aynı zamanda bir metin kutusu ekleyebileceğimiz alan var. Bir Word Art ekleyebileceğimiz alan var burada. Eğer gerekiyorsa bir imza satırı, tarih ve saat ya da herhangi bir nesne ekleyebiliyoruz. Yine Word'ün kullanılabilir özelliklerinden iki tanesi olarak klavyemizde bulunmayan herhangi bir simgeyi belgemizin üstüne eklemek istediğimizde bilgisayarın içindeki tüm karakterleri görebileceğimiz ve ekleyebileceğimiz alan simge alanı ve daha çok matematiksel hesaplarda kullanacağımız denklemleri eğer hazırda varsa ekleyebileceğimiz ya da kendimizin oluşturabileceği kısım. Yukarıda bir tasarım kutusu açılıyor ve istediğiniz formülü değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Denklem alanı.
Ekle menüsünün yanındaki menü sayfa düzeni menüsü. Sayfasal ayarları yapabileceğimiz alan burası. Biraz önce dosya menüsünde hatırlayacak olursanız yazdır kısmına girdiğimizde sayfa yapısı ile ilgili ayarları değiştirebileceğimiz kısım vardı. Aslında aynı yeri refere ediyorlar. Aynı yeri gösteriyorlar. Kenar boşlukları, sayfanın dikey ya da yatay yönlendirmesi, boyutları ve sütun sayısını, aynı zamanda sağ ve sol girintileri ve paragraflar arası ya da satırlar arası aralıkları değiştirebileceğimiz alan sayfa düzeni menülerinde bulunuyor.
Word'de kaynakçayı nasıl gösterebiliriz?
Başvurular menüsü yine son sürümlerde önemi artan menülerden bir tanesi. Biliyorsunuz herhangi bir metne farklı bir yerden alıntı yaptığımızda kaynak göstermek durumundayız. İsterseniz bir örnekle göstermeye çalışayım. Herhangi bir kelime yazdık. Yeni bir kaynak ekle dediğimizde buraya kaynak ile ilgili bilgileri giriyoruz. Farklı stiller mevcut. Stilleri stil menüsünden seçebiliyoruz. Şu şekilde olduğu gibi. Ve eğer kaynakça ekle dersek biz metni yazdığımız sürece ve yeni kaynaklar eklediğimiz sürece kaynakça kendini güncelleyecek. Word'de öne çıkan özelliklerden bir tanesi de içindekiler tablosu yaratmak. İzin verirseniz ona da bir örnek yapayım. Bir içindekiler tablosu oluşturdum ve kaynakça burada görüntülendi. Bunun dışında ilk bölümüm giriş olsun. Biraz önce bahsettiğim giriş menüsündeki başlık 1'i seçiyorum. Arkasından giriş menüsünün altında konunun tanımı bulunsun. Bunu da ikinci derece başlık olarak belirtiyorum. Ve altına yazımızı yazdık. Eğer gerekiyorsa bir alt başlık daha belirleyebiliriz. Başlık 2 şeklinde. Gelişme ikinci bölümümüz olsun. Ve sonuçta İçindekiler tablosuna gelip tabloyu güncelleştir dediğimizde biraz önce belirlediğimiz giriş, konunun tanımı, problemin ortaya konulması, gelişme, sonuç ve tabii biraz önce eklediğimiz kaynakça sayfa numaraları ile beraber karşımıza çıkıyor. Başvurular menüsündeki özelliklerden bir tanesi de bu. Bunun dışında eğer metnimizde herhangi bir grafik, herhangi bir şekil varsa şekiller içinde özel tablo oluşturmamızı sağlayan alanlar burada mevcut.
Word'de hazırlamış olduğumuz bir metni farklı kişilere gönderebileceğimiz bir özellik var mı?
Evet var, hatta herkesin adına ayrı ayrı yazılmış mektuplar dahi oluşturabiliyoruz. Bunun için öncelikle alıcıları seçmemiz gerekiyor. Yeni bir liste yaratabiliriz. Var olan eski bir listeyi kullanabiliriz. Ya da Outlook ile koordineli çalışabiliriz. Ben daha önce bir liste yarattım. Bu listeden faydalanmak istiyorum. Arkasından mektubun metnini oluşturduktan sonra bir selamlama satırı istediğimiz şekilde adına, soyadına yönelik olabilir. Fazla olacak belki ama hatta bir de adres satırı koyup daha sonra adres mektup birleştirmeyi başlat diyebiliriz. En sonda bitir ve birleştir diyerek tüm belgeler için tek tek belirleme yapabiliriz. Buyurun, benim adresimdeki tüm kişilere kendi adları ve adresleri ile oluşturulan mektup burada görüntülenmekte.
Gözden geçir menüsü neler içeriyor?
Word kendi içerisinde bir sözlüğe sahip. Bu sözlüğün bize faydası, kelimeyi yanlış yazdığımızda altını farklı bir renkle çizerek bize belirtmesi. O kelimenin üstüne gelip sağ ile tıkladığımızda eğer varsa yazım önerilerini bize sunuyor. Aynı zamanda son sürümlerde yanlış yazılan bir cümleyi de altını çizerek bizi uyarıyor. Bu da Word'ün özelliklerinden bir tanesi. Bunun dışında seçtiğimiz dile göre çeviri yapma şansına olanak sağlıyor. Eğer gerekiyorsa açıklamalar ekleyerek metnimizi zenginleştirmemizi sağlıyor. Farklı iki belge varsa bunları birbirine göre karşılaştırabiliyor. Eğer gerekiyorsa bunları birleştirip tek bir belge haline getirebiliyor. Bu da gözden geçir menüsünün bize sağladığı kolaylıklar. Son olarak görünüm menüsüne göz atacak olursak. Görünüm menüsü aslında Word'ü bizim nasıl kullanacağımız, nasıl rahat edeceğimizle ilgili bir menü. Farklı görünüm stilleri mevcut. Bunun dışında cetveli eklemek ya da kaldırmak, kılavuz çizgileri ya da gezinti bölgesini açmak ya da kapatmak, Farklı boyutlandırmadaki belgeleri görüntülemek, birden fazla sayfayı aynı anda görüntülememizi sağlayan menü görünüm menüsü. Aynı zamanda iki ya da daha fazla Word belgesiyle çalışıp bir tanesinden bilgiler alıp diğerini oluşturmak için kullanacağımız kısımda burada. Tümünü yerleştir ya da sayfayı böl ikonları ile iki ayrı Word belgesiyle aynı anda aynı ekran üstünde çalışma imkanına sahibiz. Eğer iki ayrı Word belgesi ile aynı ekran üstünde çalışmak istemiyorsak pencereler arası geçiş yapma imkanı da görünüm menüsünde bize sunulan imkanlardan.
Programımıza katılıp ofis programları ve kelime işlemcileri hakkında verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler.
Bana bu imkanı sağladığınız için ben teşekkür ederim.
Bugünkü programda ofis yazılımının genel özelliklerini ve kelime işlemcilerden Word programını uygulamalı bir şekilde Emre Kaçmaz ile işlemeye çalıştık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.